Saffet Emre Tonguç'a, şimdi Saffet Emre Tonguç bak başlayacak. yüz elli beş kitabın mı var Saffet?
Yok, sadece otuz altı oldu.
Ay çok affedersin.
Sadece. Ama senin de çok var değil mi?
Ya bu yok, ben ikisiyle de yarışamıyorum. Yani.
Öyle mi?
Niye hocam
<laughs> Ama bebek
O kadar
çok?
kitaplarını sayarsak tabii.
Bebek kitaplarını saymazsak kaç tane var?
Ee, altıncı kitabım oluyor bu.
Ha, bu altı, e yani az mı ya?
Yani ikisi, yani ikisi, iki de Amerika'da var, sekiz.
az, az.
Ay ben daha ikideyim, üçüncüyü yazıyorum inşallah.
Yalnız şimdi ben Selçuk Hocam'la hemfikirim bu bebek kitapları konusunda. Çünkü e, benim bugüne kadarki bütün kitaplarım, ilk otuz bir kitap seyahat kitaplarıydı.
Lütfen ya.
E, sonra baktık ki yeni nesilde çok hızlı bir tüketim var. Her şeyi çok çabuk tüketiyorlar. O zaman yeni nesle e, hitap e, ederek bazı şeyler yazmak lazım. Bir de şundan kaynaklandı Aslı. Turlarda ya da yolda birileriyle karşılaşıyorum. Ay Saffet Bey, anneannem sizin hayranınız, annem sizin hayranınız. E, böylelikle bu yeni kuşağı, özellikle Z kuşağını kaçırdığımızı e, fark ettim ve sevgili Serdar Büyükkoyuncu ile e, birlikte çocuk kitapları yazmaya e, başladık. Ve ilk kitabımızın da ismi Yedi Tepe Yedi Sır'dı. E, çok da güzel oldu. dokuz ile on dört yaş grubuna hitap eden kitaplar. Çocuk e, Serdar ile Saffet işte bütün o yedi tepesini dolaşıyorlar İstanbul'un.
O çok güzel bir seri oldu.
Gerçekten çok hoş bir seri oldu ve e, en güzel haber de e, artık okulların e, Ta, e, tavsiye ettiği kitaplar arasına e, girdi. Bir sürü okulda e, öğrenciler bunu okuyorlar. Öğrenciler hatta e, onunla e, hikayeler paylaşıp bizi de etiketliyorlar. Gerçekten çok mutlu ediyor ama e, diğer taraftan yazdığım daha önceki seyahat kitapları da şu anda seksen iki baskıda olan var. Mesela İstanbul hakkında her şey seksen ikinci baskıyı yaptım. Türkiye'de Coffee Table Book dedikleri kalın kitaplar iki yüz ile beş yüz arasında satar. seksen iki baskı, yani seksen iki bin çok büyük bir rakam. Türkiye için bir rekor.
Evet, çok çok.
Onun da en büyük rakibi benim diğer kitabım. Yani e, İstanbul'un Yüz Mücevheri. O da elli ikinci baskıda. E, bunlar tabii Türkiye için güzel rakamlar. İnşallah halkımız okumaya devam eder.
Ya şeyi nasıl başarıyorsunuz Saffet'le birlikte? Her yerde olmayı. Yani okullar tavsiye ediyor.
Hı.
Bunlar nasıl başarılıyor ya?
E, ya bazen e, Serdar'la ben e, diyoruz ki oğlum deli miyiz? Oturalım, hayatın tadını çıkartalım. E, Serdar Ya e, aslında
Ama çıkarıyorsunuz zaten.
Çok çalışıyorlar
Yani gezerken.
çıkartıyoruz Demet. Yani e, e, bazı şeyler beni motive ediyor.
bence.
Mesela ben buraya işte tüketmek e, diyoruz ya, e, tükettirdiğim bir Yerebatan ve Ayasofya turundan geldim. yüz yirmi kişiyle tur yaptım. O insanların güzel enerjisi beni besliyor. Herhalde ondan e, etkileniyorum. Ya da takdir edilme e, durumu. Bir de hazır Selçuk hocamı bulmuşken sorayım. Şimdi ben Boğaziçi'nde e, okudum. Ondan sonra e, babamla bir iki yıllık çalışma e, sürem oldu. E, ardından rehberliğe geri döndüm. Çünkü Boğaziçi Turizm'de okurken başlamıştım rehberliğe.
Babam hiçbir zaman mesleğimi takdir etmedi. Soranlara işte oğlunuz ne iş yapıyor dediklerinde e, garsonluk gibi bir işi var falan diyordu. Herhalde babam öleli on yıl oldu. Hala böyle babama kendimi ispatlama. Bak işte başka şeyler de yapıyorum, işte yazarlık da yapıyorum, televizyon programı da yapıyorum, kitaplar da yazıyorum falan filan. Acaba öyle bir şey var mı hocam? Şuraya bir uzanayım mı?
<laughs> Ee, ya aslında Aslı'yla biz bunu başka bir programda konuşmuştuk.
Bir çocukluğuma geri dönelim mi?
Aslında benzer bir hikayesi var. Hepimizde takdir görmek güzel bir şey.
Evet.
Yani baba da ilk yani sokakla, dış dünyayla evde ilk tanıştığımız, yani genelde domestik oluyor. Benim annem ilkokul mezun, evde babam dışarı gidip geliyor öğretmen. Öyle bir dünyaya kendini ispatlamak istiyorsan babadan geçiyor ya o yol eski düzenden en azından. İnşallah şimdi biraz daha değişiyordur. O yüzden o şey vardır muhtemelen. Ama böyle yani muhtemelen sizin içinizde başka bir tutku da olduğu için bu kadar başarılısınız.
A, tutku var kesinlikle.
Yani ben, ben
Tutku bence işin en önemli parçası ve hepimizi de zaten birleştiren bir şey tutku.
tabii ki yani e,
Çünkü
Bak hepimizi
Aynen öyle.
Demet'in şarkı söyleme tutkusu.
derken şöyle gösterdi, yeminle şöyle.
Evet.
Ben yokum yani,
Efendim?
Ay, e,
hepimizi derken şöyle.
Senin, senin tutkun.
Hiç bu tarafa almıyor yani.
e, ben sadece konuklar olarak anlattım
Evet dinliyorum.
biz artık buradan <laughs> programı buradan.
Aslı'cığım, olur mu yani? Sen zaten God Save the Queen'sin. E, artık onun ötesinde bir şey yok.
Queen'im ben, Queen'im.
O yüzden onun bilincinde olarak biz hani tabaandan insanlar olarak dedim, tutkumuzdan bahsedelim.
Ay aşk olsun. Saffet gece yani günde üç saat falan mı uyuyorsun?
Ya şöyle, aslında herkes onu zannediyor. Diyor ki herhalde çok fazla çalışıyorsun. Her zaman kendime vakit ayırıyorum. Bu işin en önemli kısmı. Bir de beni seyahatler çok besliyor. Yani gittiğim yerlerden çok etkileniyorum. Çünkü sosyal medyayı da çok kullanıyorum. Aslında bugün en önemli şey ne biliyor musun? Ben işte yirmi yıldır Türkiye'nin en büyük gazetelerinden birinde yazıyorum. Hem de baş köşe yazarı olarak Seyahat Eki'nde. Ama gazetelerin tirajları artık yerlerde e, sürünüyor. Ben bugün mesela Saffet Emre Tonguç hesabımda bir post paylaştığımda dört yüz bin kişiye ulaşıyorum. Ve bak e, çok önemli bir şey var burada e, Aslı. Gazeteye baktığında yirmi sayfayı düşün. Şimdi bu ekranı al yirmi sayfanın bir yerine yerleştir. Bunu birinin görmesi çok zor. Halbuki şöyle bakan dört yüz bin kişiden bahsediyorum. Yani çarpan etkisi bunun çok yüksek. O yüzden de günümüzde artık herkesin kendi gazetesi, radyosu, Aynen. televizyonu var. Eskiden mecburduk, televizyonlara mecburduk. Mesela ben turlarımı yaparken hep gazeteye rica ederdim. Ya haber yapar mısınız, işte duyurur musunuz? Artık hiç gerek yok. Buradan hatta geçenlerde çok ilginç bir şey oldu. Sosyal medya hesabımdan dedim ki Japonya'da turdayım. Önümüzdeki sene Japonya turum olacak. Fakat bir sene önceden e, doluyor. E, lütfen ön rezervasyon yaptırın diye asistanımın numarasını verdim. bin iki yüz otuz bir kişi mesaj attı. Yani bu sosyal medyanın kesinlikle e, gücü. O yüzden de sosyal medyayı doğru kullanan kesinlikle kendi kulvarında çok daha önlere geçiyor diye düşünüyorum.
Peki bu ilişki kurmada ve ilişki ağını genişletmekte, yani programdan önce seninle konuştuk ya, bir, bir kişi üstünden yeni kitabı çıkacak.
Hı? Evet. Evet.
O konuda doğru insanları tanıyarak bu ağı genişletmek önemli değil mi? Yani burada tek başına senin işte az uyuman, çok çalışman, kitap yazman değil değil mi sadece konu?
Kesinlikle. Değil, değil. Ee, yani şunu söyleyeyim ki hani Amerikalılar der ya her şeyin başı networking and connection, şebeke ve bağlantı diye. Bunun doğru olduğuna inanıyorum. Ama sen bunu beslemedikçe, mesela benim için de maalesef bir sürü meslektaşım, profesyonel rehber benim için dedi ki işte basının şişirmesi. Dedim ki siz de şişirtin. Yani bir tek basının şişirmesiyle bu iş oluyorsa evet şişirtin.
Şişirtebiliyorsanız şişirtin yani. Evet.
Yani şimdi e, Demet çok güzel bir şarkı yaptı ama arkasından diğer şarkıları gelmeseydi o tek bir kınalı bebekle bu iş e, yürümezdi ki. Çünkü aynı dönemde bir
Arnavut kaldırım.
Arnavut
sürü insan...
Ya evet tamam pardon.
kaldırımı.
Yok kınalı bebek doğru diyor.
Arnavut, Arnavutları...
Çıkışım kınalı bebek doğru.
Ha, hangisi?
Evet.
İlk iş
Sen, sen düzeltiyorsun.
Elleri kolları
hangisi?
Kına, çıkışım kınalı
<laughs>
kınalı bebek şeklinde.
bebek.
Ha, evet.
E, dolayısıyla onun ardının gelmesi lazım. Yani sen e, üretmeye devam etmeyince, madem e, bu akşam üretimden bahsediyoruz, üretim devam etmeli ki o popülarite de e, bir şekilde devam etsin.
Evet.
Yoksa tek bir şeyle sadece e, bir balon olarak kalıyorsun. Ondan sonra da seni e, kimsecikler e, hatırlamıyor. E, unutulma, unutulmuşlar mezarlığına doğru e, yol alıyorsun diye düşünüyorum.
Ya hatırlamasalar ne olur? Yani şimdi zaten ölüp gideceğiz.
Bir şey olmaz.
Hatırlamasalar ne olur?
Ya kesinlikle o konuda çok haklısın.
Hani çok...
Hani Sezen'in bir şarkısı var ya, unutulmayı da göze aldım evet.
Hı.
Hayat sana teşekkür ederim. Ben hayata teşekkür edenlerdenim. Evet. Çünkü hayat bana ya da Yüce Yaradan çok güzel şeyler sundu, imkanlar verdi. E bunları da değerlendirdim. Onun için bundan sonra unutulsak da olur ya. Yani e, geçen gün e, bir ünlüyle e, tur yapıyordum. Ondan sonra gelip fotoğraf falan çektiriyorlar. Dedim ki yorulmuyor musun e, bundan dedim. Yani rahatsız olmuyor musun? Çünkü bazen taciz boyutunda sanki herkesle fotoğraf çektirmek zorundaymış gibi. Ya bir gün çektirmezlerse ne olur dedim.